Merhaba arkadaşlar. Bu emeklilik işini ben biraz araştırdım. Fakat bu emeklilik işi biraz e, bizim benim gibi e, yaşı gelmiş, günü eksik olanların işi biraz zor. Şimdi asgari ücrete zam gelecek. Asgari ücrete zam geldiği zaman e, bu sigortalar yine yükselecek. Mesela benim beş sene bir açığım var. Onu kapatmam için kırk milyar para tutar. iki yüz milyar ben hayatta ödeyemem. Emekli olamam. Benim, benim yaştaki insanlar için zor. Ama diyorlar mesela bin dokuz yüz doksan dokuz <clears throat> öncesi e, E Y T'li olanlar E Y T'ye giriyor. Fakat iki bin, e, iki binde, iki bin birde, iki bin ikide girenlerin de bu E Y T'ye girme hakkı var arkadaşlar. Ben bunu araştırdım. Nasıl var? Mesela senin iki bin, iki bin birden, e, şeyin var. Bayanlar için, e, çocuk borçlanması yaparak geri çekebilerek E Y T'ye katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu, bunu araştırdım. Bu da önemli bir konu. İkinci kısım mesela iki bin birde sigorta olmuş, iki binde sigorta olmuş. E, erkekler için de askerliğinizi ödeyip bunu geri çekeme ihtimaliniz var arkadaşlar. Yani emekli olursunuz. Allah'ın izniyle herkes emekli olur. Fakat işte bu sıkıntı var. Bu borçlanma mesela günü eksik çoğu insanın, belki de ben, benden, benim gibi bir sürü insan vardır. Bu günü eksik olanların durumu biraz vahim. Mesela eskiden elli beş yaşında üç bin altı yüz günden emeklilik olunuyordu. Valla şimdi herhalde üç bin altı yüz kanunun da çıkması lazım. Yani bu kanunun da çıkması lazım yani. Şimdi ben çalışamam. Bu saatten sonra benim gibi bir sürü insanlar var. Çalışamaz. Nasıl çalışacak, emeklilik şeyini dolduracak? Dolduramaz. O yüzden yani devletin buna da bir el atması lazım. Yazık günah yani. Ben şimdi elli beş yaşıma gelmişim. Tamam, e, çalışamadım arkadaşlar. Sigortalı işte çalışamadım. Yapamadım. E şimdi benim hakkım yok mu emekli olma? E gün borçlanması yapacağım. Ben iki yüz milyar parayı nereden ödeyeceğim? Benim gibi insanlar nereden? Benim gibi insanlara maaşını az veren abi. Az verin. Az verin. Onları da bu kapsama katın arkadaşlar ya. Vallahi billahi bak ben bunu anlamadım. İnşallah bu üç bin altı yüz konusu da buraya çıkması lazım yani. Emekli olanlara, günü dolanlara, bekleyenlere Allah hepinize hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel ekmek, e, emekli paranızı yemek nasip eylesin. Sıkıntı burada arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Bekliyoruz. İnşallah bu üç bin altı yüze çıkar. Böyle bir video çekeyim dedim. Görüşmek üzere. Bay bay.